Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Rugby, bin sekiz yüz yirmi üç yılında İngiltere'nin Rugby şehrinde aynı isimli okulda doğan bir spordur. Bu okulun öğrencisi William Webb Ellison, futbol oynarken topu eline alıp sayı yapması ve ardından diğer öğrencilerin de bu oyun şeklini benimsemesiyle rugby'nin ilk temelleri atılmıştır. Kısa sürede popüler hale gelen rugby'de artan kulüp sayısı nedeniyle Rugby Birliği kurulur ve günümüzde rugby sporu halen bu kurallara göre oynanmaktadır. Rugby sahasının genişliği en fazla yetmiş metre, kale çizgileri arası mesafe en fazla yüz metredir. Kale çizgilerinin gerisinde en az on, en fazla yirmi iki metrelik sayı alanı bulunmaktadır. Görünüşü H harfine benzeyen kalelerin genişliği beş metre altmış santimetredir. Yerden üç metre yükseklikte yatay bir direkle birbirine bağlanan yan direklerin uzunluğu ise en az üç metre kırk santim olmalıdır. Bir rugby takımı on beş oyuncudan oluşur. Oyun, orta çizgi üzerinden yapılan vuruşla başlar. Oyuncular topu elleri ve ayaklarıyla paslaşarak rakip takımın kale çizgisine doğru ilerlemeye çalışırlar. Oo, hayır hayır sporcu. Rugby'de elle ileri pas verilmez. Topu ileriye doğru sadece ayağınla atabilirsin. Geri pas verme kuralının ihlali veya topun yere düşüp ilerlemesi halinde offside kararı verilir ve scrum adı verilen kenetlenme durumu gerçekleşir. Scrum'da iki takımın forvet oyuncuları birbirine kenetlenir ve ortaya atılan topu kapmaya çalışırlar. Rugby'de topla ilerleyen rakibi beline sarılarak durdurmak ya da rakibin üzerine çullanmak belirli kurallar dahilinde serbesttir. Bir oyuncu elinde topla rakip kale sahasına ulaşır ve topu zemine dokundurmayı başarırsa buna try adı verilir ve beş sayı değerindedir. Try yapan takıma conversion adı verilen kaleye ayakla sayı vuruşu hakkı tanınır. Bu vuruş sonucu top kale direkler arasından geçerse iki sayı daha kazandırır. Oyun sırasında top yere çarptıktan hemen sonra ayakla vurularak atılan gole ise drop gol adı verilir ve üç sayı değerindedir. Bir rugby maçı kırkar dakikalık iki devre üzerinden oynanır. İki devre sonunda rakibinden daha fazla sayı yapan taraf maçın galibi olur.
Güç ve çeviklik kadar cesaretin de önemli olduğu rugby'yi kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Görüşmek üzere.